Başladık.
Gel buraya. Şimdi sen yapacaksın. Zıpla. Şimdi sen yap. Koş. Bırak elindekini.
Hı.
Sen de aralardan geç.
Neyse.
Oradan başla. En sondan başla. Dur bekle. Kutuyu düzeltelim. Bekle.
Ben düzelttim.
Hı.
Yok bu kutuyu.
Hı.
Aralardan geç bakalım.
Ben mi?
Hayır Yiğit.
Ne?
Geç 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 geç. Evet, sandalyeye çıkacağız. Çık karşıya atla.
Sen ben de.
Sıra Yaman'da.
Ya o.
Al sana elmanı ben de.
1, 2, 3.
2, 3.
<laughs>
Seni geçti.
Parkuru tamamladık değil mi?
Orada şey var. Ha. Evet. Ben aslında size takla atın demiştim ama oyuncağını bir daha atarsan o oyuncağını Yiğit'e veririm. Duydun mu?
Hadi.
Sen kıymet bilmiyorsan ben de Yiğit'e veririm bu oyuncağını.
Hadi anneciğim. Ama Haktan'a dikkat ediyoruz. Haktan küçük.
Bir daha atma.
Haktan'a dikkat et.
Yedin mi? Bana onu ver.
Bak şurada yerde takla atacaktınız, unuttunuz. Minderi koyun, takla atın. Bak şimdi şöyle. Gidin bir daha. Bak şimdi Yaman başla.
Tamam.
Haktan iktirme sen, iktirme.
Bir, aa!
Bak bunu kızdırma Yaman. Sen de gel şuraya. Aa.
Hı. Hadi taklat.
Takla at.
Hoppa.
Evet, şimdi sandalyenin üstünden koltuğa atla. Evet Yiğit sen de. Koş.
Hı.
Kaç kaç, Yiğit atla yapacak. Kaç. Evet takla. Evet. Şimdi sandalyeye. Evet koltuğa zıpla. Evet aferin. <laughs>
Geliyor.
Aferin de bana.
Fırtına geliyor. <laughs>
Fırtına Yaman. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Narin ama çok narin maşallah.
Çok ya sorma.
Ya yine bakma.
Evet.
Evde böyle şeyler yapıyorum.
Oyun bitti.
Şimdi bence ne yapalım?